Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Claim tanıtımı videosu çekiyoruz. Yanımda Özgür abi ve Ali var. Hoş geldiniz. Yuh.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Enderpearl'ler konuşuyor. Şimdi Ali'cim, şimdi sen bizi Claim gezdirir misin lütfen?
Tamam, şuradan başlayalım direkt.
Tamam, geliyorum.
Şimdi gelin, şurada bir güvenlik abimiz var.
Merhabalar. Saygılar abi.
Merhabalar.
Abi giriş kaç paraydı acaba?
elli kuruş.
Elde kuruş hemen atıyorum abi. Kinas pay, Ayla Beşat. Herkesin girişini ödüyorum ben. iki yüz elli kinas attım abi. Tamam, geçebiliriz biz.
Allah korusun.
Tamam, şimdi şuradan gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, spawnerlardan gidebiliriz, sıkıntı yok.
Burada bir S P yerimiz var. Burası ilk S P yeri. yüz seksen beş tane S P var.
Peki kaç tanesi guardian spawner bunların?
Ee, dört tanesi zombi, geri kalan yüz seksen biri de guardiyan.
Oo, iyi. Arkadaşlar bu arada Ali'nin de spawnerine katılmak için arkadaşlar yorumlardaki şartları da okuyabilirsiniz ve Discord adreslerini de aşağıdaki açıklamadan bulabilirsiniz. Şöyle.
Burada bir iksir, iksir yerimiz var ama kullanmıyoruz.
Şöyle üç tane iksirleriniz var. Kullanırsınız, ne yapacaksınız siz bu iksirlerinde?
Ha, iksir yaparız, kullanırız V S'de.
Arkadaşlar bu arada e, Gabah abinin yani Özgür abinin, Ali Rıza'nın yani Fighter, Fighter Soldier'ın ve Wubix'in yani İsmail abinin de kanalını açıklama kısmından bulabilirsiniz. Abone olursanız çok mutlu edersiniz beni. Haydi o zaman diğer yere geçelim. Şöyle.
Şurada e, şöyle bir manzara yerimiz var. Burada çay kahve falan içiyoruz akşamları.
Burada disco yapıyorlar yani.
Aynen, koltukları yıkamaya verdik.
Şöyle.
Onlar gelir yakın.
Arkadaşlar buraya lobideki renk, renk bombası silahından atmışlar yani kısacası.
<laughs> Burada bir S P odamız var. Burada yedek, ne olur ne olmaz diye.
Arkadaşlar buraya da renk silah bombasını atmışlar.
Ee, şuradan yukarıya çıkalım. Ee, bu, burada bir toplantı yerimiz var. Burada toplantı yapıyoruz.
Hmm. Peki burada mesela ne konuşuyorsunuz?
Şurada bir tane boss odamız var.
Mesela burada ne konuşuyorsun?
Burada ben herkes böyle oturuyor, ben konuşuyorum. Bakın kardeşlerim, klanımızın geleceği için diye böyle konuşuyor.
Mesela şey diyor mu? I love Shot'a her gün iki yüz elli kinas atacaksınız günler için diyor mu mesela?
Aynen, onu günlük atıyor. Ayla Shot çok zengin oluyor biz öyle. Şurada bir kuru kafamız var.
Yani.
Bak bak arkada. Arkada arkada.
Şöyle arkadaşlar. Bayağı magma blokları kullanmışsınız valla. Mükemmel olmuş. Peki bir şey soracağım Ali sana. Ee, buradan giriş olacak mı hiç farklı sandık odalarına falan? Şu ağızdan.
Aslında sandık oda şu, şu renk bombası attığımız yerde ama o şey yani sandık koymuyoruz oraya.
Okey, geliyorum o zaman.
Burada bir e, burada biz klanımızın su şey giderini buradan karşılıyoruz.
Kutsal su mu burası?
Evet. V S'ye gitmeden bunu içiyoruz.
Yani arkadaşlar.
Burada bir yedek sepi odamız daha var. Ne olur ne olmaz diye gene.
Burayı da Nether'a almışsınız burada da.
Evet, burada Nether'dan çaldık burayı.
Hiç gaz buraya geldi mi? Hiç kızdı mı size? Siz nasıl Nether yaparsınız diye.
Ya iki üç tane geldi de yani çok kişi vardı işte o sırada da klan evinde. Baktım bizimkilere saldırıyor falan. Yardıma gittim işte. Ok attım bir tane, ondan sonra öldü.
He, güzel güzel. Gaz gözyaşını da bulmuşsun onun.
Evet evet sattık. Şimdi spawn çek. Flador'daki klan evine gidelim.
Tamam. Şöyle Flador'a geliyorum hemen. Arkadaşlar biz Flador'a geldikten sonra devam edeceğiz.
Bu olayı.
Diyorum. Evet arkadaşlar, Flador'daki claim'imize de gelmiş bulunmaktayız. Şöyle arkadaşlar koymamızda gördüğünüz gibi. Burada palyaço yerimiz var böyle.
Şurada okulum.
Burada gösteri yapacaklar. Hamsi sevdikleri gösterileri yapıyorlar. Evet, içeri girebilir miyiz? Ali Rıza Beyefendi.
Çıkarlarsa kapılara.
Burada arkadaşlar iki bin yirmiden çıktık. iki bin yirmi bire geçtik kutlaması yaptılar ama ve lakin iki bin yirmide üçüncü mutant girişti. Ama biftek her zaman hayatımızı kurtarır.
Burada bir demircimiz var. Burada lav olacaktı da lav yapar diye koymadım. E, demirci abimiz burada bizim demir ihtiyacımızı karşılıyor. Biz de tüccarda satıyoruz onları.
Güzel.
Şurada bir oduncu abimiz var.
Oduncu Mahmut abi vardı geçenlerde. Oduncu Rıza abi mi geldi bu sefer?
Ya şey bugün eve gitti ya. Bugün hiç çalışmayacağım dedi, hasta olmuş.
He. Tamam, Oduncu Rıza abi de gelsin ya.
Şurada bir, bir tane evimiz var. Küçük. Bir oda, bir tane de üst katı var. Oraya çıkılmıyormuş.
Bir oda bir salon. Bir artı bir.
Hediye kutularımız var şurada.
Saygılar.
Şurada akşam bir,
Saygılar Hatice abla.
şurada bir oturuyoruz akşamları. Kamp yapıyoruz burada. Marshmallow falan yiyoruz.
He.
Böyle sohbet falan ediyoruz akşamları burada.
Mesela Pandora'da kaç kişi kestik diye sayıyorsunuz mu hiç?
Ya o kadar sayamıyoruz ya. Çok kişi kesti dermiş.
Yani
Burada sokak lambamız var. Buraya gece ışın, ışıklatıyor bu. Işıklatıyor ne?
Yerdeki.
Şöyle.
Aydınlatıyor. E, burada bir ağacımız var. Burada bir tane heykelimiz var. Bu hareket edebilen bir heykel.
Selam veriyor.
Buradan aşağı iniyoruz. Allah.
Selam, ben Ada.
<coughs>
<laughs> Cengiz abi. Videoda olabilir miyiz abi? İşte burada böyle çiftçiler, çiftçimiz falan var.
Tamam sustum.
Çiftçimiz de iyi üretiyormuş şu an. Ee, gel şuradan gidelim. Şuradan bir atlıyoruz. Burada normalde bin beş yüz S P vardı. Sonra babam geri verdi ki. Ee, buradan böyle gidiyoruz. Ee, S P odası burada. Neredesin?
Evet ben geldim ya.
Tuna nerede?
Ben en aşağıdayım.
Allah kahretsin.
Ha, T P at bana.
Tamam. Biz vallahi hala uçaklardan atladık yemin ederim.
Aşağıda olanlar bana T P at.
Biz korumayız. Kalem üçteyiz biz vallahi.
T P atın.
Tuna.
Attım T P. Efendim Özgür abi.
Şule de geldi. Hamsi avcısı. Şimdi T P at.
Şule abla hoş geldin. T P attım ben şey FighterSoldier'e de.
Lan.
Heh, tamam geldim.
Çektim. Ee, S P yerimiz burada. Burada da toplam yüz seksen beş ile yüz seksen arası var.
Şöyle yüz seksen beş tane guardiyan.
Şurada iki, şurada iki tane
Burada guardiyan abimiz var. X P'leri sayıyor sanırım.
var.
X P'leri mi sayıyor?
İki, iki tane var. Hı hı, iki tane var burada. Onlar daha hızlı X P veriyor kesinlikle bize.
Merhaba saygılar.
Bunun adı sucuk, bunun adı sosis.
Hmm. Şey var mı? Şırdan.
Ha, o yok ya.
Nerenin?
O var mı öldü ya. İsim etiket takmamış.
Peki başka yerler var mıydı acaba?
Hmm, başka yerler işte başka bir yer yok. Bir tane daha ev vardı. O evde küçük zaten.
Tamamdır.
Ee, şimdi sana bir üzümlü bir hikaye anlatacağım, gel.
Geldim.
Bu sucuk arkadaşımızın kardeşi Hamsi'ydi. Sucuk arkadaşımız gitti onu yedi.
Sucuk abi. Ham hamsi kardeşim neden yedin? Bun Vay terbiyesizler, siz ikide bir bunun karşısında hamsi mi yediniz?
Evet.
Yanında burun, yanında da burun mu koydunuz?
Evet.
Püh, buru kim yemez? Püh.
Terbiyesiz. Peki sosis arkadaşımızın hikayesi var mıydı acaba?
Korumamızın parası var.
Sosis.
He, onun da bir tane kuzeni vardı. O da Palamut'tu.
Salam mıydı? Palamut.
Yok, onu, o da Palamut'tu. Bir, bir gece baktık Palamut şuradan gidiyordu şöyle. Kaçmaya çalışıyordu. Şuraya düştü. E, su olmadığı için de baktım bu da bayılmış haldeydi. Ondan sonra ölmüş.
Selam.
Hastaneye kaldırdık.
Nerenin?
Aleykümselam Suriye. Hoş geldin.
Yetişemedik işte. O da ölmüş.
Tuna,
Hoş buldum abi.
Tamam.
bak Şule geldi. Hamsi avcısı. Konuşmak ister misin?
Olur. Şule abla merhaba.
Merhaba.
Şule abla vallahi senin de işin kolaymış ya. Buru kesiyor mu?
Yani kesmedim ama yani Pandora'da sektirdiğimiz oldu. Yani her yerde sekiliyor bura.
Oo. Yani abla bir gün buru yemek isterim yani senin elin, elinden. Şöyle.
Yani.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz tekrardan beğenme tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla böyle Claim tanıtım videolarını izliyorsanız da yorumlara yazmayı unutmayın. Kendi claimlerinizin de tanıtımını istiyorsanız da yorumlara yazmayı onu da unutmayın. O zaman hoşça kalın. Bay bay.